Yunus da hiç şüphesiz, gönderilen peygamberlerdendi. Hani, o, yüklü gemiye kaçmıştı, derken, gemidekiler, kura çekmişlerdi de, Yunus, mağluplerden olmuştu. Kura kendisine isabet ettiğinden, kendisini denize atmıştı. Kendisini kınamış iken, balık onu yuttu. Kavminin kötülüklerine dayanamayan Yunus, Rabbinden izin almadan gemiye binince, Allah'ın emriyle gemi yürümedi. Bunun üzerine gemidekiler, gemide bir suçlu olduğunu anladılar ve kura çektiler, kura Yunus'a isabet etti, Yunus da suçlu olduğunu kabul ederek, kendisini denize attı. Eğer çok tesbih edenlerden olmasaydı, muhakkak, insanların tekrar dirilecekleri güne kadar onun karnında kalırdı. Hemen onu, hasta bir halde sahile attık, üzerine gölgelik için kabak cinsinden bir ağaç bitirdik. Biz onu yüz bine, hatta daha fazlasına peygamber gönderdik. Nihayet, Yunus yokken azap gören kavmi, ona iman ettiler de, kendilerini bir zamana kadar geçindirdik.